Öncelikle harika etkinliğin sonuna geldik. <laughs> Çok güzel geçti gerçekten bu ayda. Ee, bu ayda birbirinden değerli konuşmacılar çok iyi e, konuları işlediler. Öncelikle partnerlerimiz Atom, B A K, İ T Ü O T G, Amerikan Konsolosluğu ve Women in Games Türkiye'ye davet ettikleri konuşmacılar için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Türkçe-İngilizce çeviri desteği için Amerikan Konsolosluğu'na ayrıca teşekkür ediyorum. Her ne kadar oyun geliştirme konusunda uzmanlaşmak isteyenlerin öncelikle İngilizcelerini geliştirmeleri çok önemli olsa da çeviri olması çok büyük kolaylık. Ve e, değerli Türk konuşmacıların da yabancı katılımcılar için İngilizceye çevriliyor olması etkinlik için çok değerli bir katkı. E, müzikten tasarıma, lokalizasyondan oyun geliştirmeye, her konuya değinmeye çalıştık. Başlangıç ve ileri seviye workshoplarımız oldu. Umarım bu ay içerik hoşunuza gitmiştir. Geri bildirimlerinizi her zaman Discord'dan bize iletebilirsiniz. Topluluk bölümünde önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Özel olarak da yazabilirsiniz. E, açılışta da bahsettiğim gibi Indieway iki ay ara veriyoruz. E, Eylül'de daha fazla indie oyun, birbirinden ilginç konu ve konuşmacılarla geri döneceğiz. E, Indieway indie'leri desteklediği gibi kendisi de bağımsız bir etkinlik aslında. Dolayısıyla her türlü desteğe sonuna kadar açığız. Ee, eğer gönüllü olarak Indieway'e destek vermek isterseniz, bizimle beraber çalışmak isterseniz Discord'dan gene bana ulaşabilirsiniz. Ee, Eylül'e kadar, e, tekrar görüşene kadar iletişimimizi koparmadan keyifli ve sağlıklı bir yaz geçirmenizi diliyorum. Tüm herkese katılımları için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.